Bizim milletimiz zenginliği analiz edemiyor arkadaşlar. Çok paran olması ile zengin olunacağını falan zannediyorlar. Normalde zenginlik paranın sana yetmesidir. Yani karnın doyduğu zaman aslında paran biter. Bundan sonrası için artık arsa alırsın, ev alırsın, bina satın alırsın. Ama karnın doyarsa paran biter arkadaşlar. Bizim millet çok açgözlü olduğu için parayı buldu mu hemen daha fazlasını ister. Doymak bilmez. Dünyanın malı herkese yeter ama açgözlüye yetmez. Türkiye de öyle. Türkiye herkese yeter. Ancak açgözlü bir millete yetmez. Dolayısıyla kendi analizimizi doğru yapmamız lazım. Bizim bu hayattaki lüks çıtamız nerede? Yani kişi kendine yapacak. Kardeşim ben şunlar şunlar şunları hayatımda istiyorum. Araba istiyorum, ev istiyorum, güzel bir eş istiyorum. Haftada iki kere dışarı çıkıp yemek istiyorum. Tiyatroya gitmek istiyorum. Bu lüksü kendine verirsin. Bu lüksün analizini kendin yapmak zorundasın. Bu analizi yaptıktan sonra onun için çabalayabilirsin. Bunu yakaladıktan sonra açgözlülük yapmaya da bilirsin. Ama açgözlülük yaptığın anda bu iş patlayacaktır. Aha görüyoruz yani politikacıların hepsi açgözlü. Analiz doğru yapılmalı.